Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber W W E SmackDown'un dördüncü bölümündeyiz. Sadece iki üç tane dövüş yaptım. Roman Reigns'le de Diva geliştirdim. Batista'yı birazcık geliştirdim. John Cena ile dövüş yapmıştım. Siz görün diye tekrar dövüş yapacağım. Arkadaşlar, bu benim beşinci videoyu çekmem. Ben beşinci. Çünkü tabletim kapandı. Sürekli annem çağırıp çağırıp durdu. Sürekli dayım çağırıp çağırıp durdu. Tabletim de kapandı. Otomatikman video da kapandı zaten. Brie Bella'yı oynamasam olmuyor değil mi? Olmuyor değil mi ya? Ben bu adama yüz oldum oğlum. Ben bu adama yüz oldum. Ben bunu yenmezsem olmaz vallahi. Zaten de yeneceğim. John Cena'yı ikinci ve hatta üçüncü kez eziyorum. Video dışında da bir ezmiştim. Oo, Neville. Lucha Libre. Neville bir Lucha Libre arkadaşlar. Bilmeyenler varsa belki Lucha Libre. Neyse ya, kafam karıştı. İnşallah beşinci denememde başarısız çıkmam. İnşallah. Amin. Adam Rose. Oğlum keşke Jeff Hardy çıksaydı ya bana. Bakayım. Yüklenmiş mi? O yüklenmiş. G T A San Andreas'a be- benzeyen bir tane oyun yüklüyorum arkadaşlar. Onun da videoları gelecek ama W W E SmackDown'dan ve de Clash of Clans'tan sonra. Ya da Clash of Clans'ı ertelesek mi ya biraz? Bilmem. Neyse, oyunu daha hiç oynamadım. Yüklediğim oyunu. Ee, güzelliğiyle karşılaştıracağım şeyin. Clash of Clans'la o oyunu karşılaştıracağım işte. Hangi oyunu daha fazla beğenirsem, <coughs> sizin de beğeneceğinizi düşünürsem onu çekeceğim. Bence Batista'yı oynayalım. Ne fark etti yani? <laughs> Ne fark etti? Yalnız Batista ile Lex Luger'ı bayağı bir geliştirdim ha ben. Süper Rail'lere yetiştirdim. Bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mo-, Mobizen fotoğrafıma W W E SmackDown'a özel Undertaker yaptım. Undertaker'ı hatırlarsanız geliştirip birine satmıştık. Birini geliştirmek için kullanmıştık. Onun arasına yaptım. Nasıl yaptım derseniz bir sır.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Çok da şey bir sır değil yani. Çok daha zor bir sır değil yani. SmackDown videolarına girdim. Undertaker, Undertaker'ı, gerçek Undertaker'ı giriş girişin giriş sahnesini yakalayıp fotoğrafını çektim Mobizen'den. Ayarlardan işte şurada gördüğünüz gibi fotoğraf şeyi var. Oradan fotoğrafını çektim. Görsel olarak yaptım. Çok da zor bir şey değil. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Öneririm yani. Belki Clash of Clans'ta da bir Clash of Clans yazısındaki şeyin fotoğrafını çeker öyle yaparım. Bilmem yani. Belki yapabilirim. Yapmayabilirim. Belki. Ah dur. Şimdilik bence Lex Luger oynayalım. Goldust. Aa üç sıfır üç sıfır üç sıfır. Oh ya. Torture Rekt. Rekt zannettim ben, Tank Life yapacağım. Nerede taktım mı? Ha, tamam tamam. üç bir. Hadi. Menajer kötü iki. Hadi lan. Lexi vardır. E. Bu kim? Zero. Ne ya? Ben şuraya H koysam var ya. Allah finisher yaparım gibime geliyor. Allah finisher yaparım. Sanırım kumarlar hiç finisher yapmıyorlar bu oyunda. Arkadaşlar böyle direkt ben hiç konuşmadan direkt saldırılara geçiyorum. Neden? Çünkü mavi paket çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Tut tut tut. Ama John Cena da bizim profilimizde şekil durdu. Bence çok şekil durdu. Yenildik abi ya, yenildik. Seth Rollins'e yenildiğime... Oha, yenilmemişim. Ama yenilseydim var ya hayal kırıklığı olurdu. Seth Rollins'e yenildiğime inanamıyorum derdim, yemin ediyorum. Damien Sandow her türlü bize yener. Hadi bunu yeneyim Allah için. Bunu yeneyim lütfen. Yendim. Son bir maç daha yapmamız şart. Hadi Diva çıksın, Diva çıksın. Ekstra maç. Evet, Diva çıksın. Hasi. Şimdi sıçtık. Anam. Hala bir şansımız var. Hala tutabiliriz. Batista Bomb. Oh yeah. Kazandık. Yendik. Pişirdik. Akşama dolma yedirdik.
Bir Fandango, iki Karizma. Karizmayı da biz niye birine basmıyoruz açıkçası? Rosa Mendes'te var mı? Yok. Rosa Mendes'e karizmayı basalım bence. Karizma bence. Bence karizma birisi yani. Bence bir divaya göre karizma. Var mı senin karizman? Oha. En iyisinden basmışız lan. Senin var mı? Sen zaten hayvansın. Senin sana gerek yok. Batista'nın var mı? Sen de hayvansın. Sana da gerek yok. Zaten sen de varmış. Bir bunun yok. Bir de Diva'nın yok. Diva'ya da gerek yok. Diva'yı geliştirebiliyoruz zaten. King Barrett'i seviyorum ben aslında ya. Lan. Hadi ben de döneyim. Sin Cara. Lut. Kalisto. Sin Cara. Lucha Dragons. Lucha Dragons. Bilenler var mı acaba? Hala SmackDown izleyenler bilir. Raiden. O adam Mortal Kombat'a bağlıymış. Raiden diyor. Oha! Lan adam John Cena'ya abanmış. Abanmış ama ben daha abandım. <laughs> Hadi abi. Sting! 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 Hayranım sana dostum. We fell, we fell. Stone Cold. Austin o eskilerden. Eskilerden. Oğlum niye niye kimse hiç Rey Mysterio, oğlum Rey Mysterio çıkmıyor ki? Bence çok saçma. Legendary Pack'te mi var acaba? Legendary Pack'te vardır lan. Yoksa herkes o kadar kolay Rey Mysterio kazansa çok kolay olurdu yani. Bu arada Neville çıktı. Lan biz Neville'in kotasını doldurmadık mı? Biz Neville'in kotasını doldurduk abi. Biz Neville'in kotasını doldurduk. beş günlük kotası vardı Neville'in. Neyse. Diva geliştirelim bari. Herkese bastık, bir Diva'ya basmadık. O Cameron. Bence Cameron'la geliştirelim şimdilik bunu. Oha, level atlayacak. Level atlatayım da şuna bari. Aman Neville'i basmayacağım. Neden basmayacağım? Hiçbir fikrim yok. Canım istemiyor. Evet, ne kadar açık söyledim değil mi? Canım istemiyor. İstemiyorum ulan. Ah. Şuna level atlattırayım da ben. Bence bence tek seferde level atlamaması çok saçma bir şey olmuş.
Ama bu oyunda eksik olan tek bir şey var. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dövüşü biz yapmıyoruz. Kartlar yap. Bu çok kötü olmuş bence. Bence bunu yapmak çok saçma olmuş. Tamam hadi yine grafikler falan her şey güzeldi. Bir tek şu şey saçma gelmiş bence. Bana saçma geldi en azından. Biz kontrol etmeyince bence sıkıcı geliyor biraz oyun. Neyse yine de videosunu çek çekiyorum yine de. O Sin Cara. Lan oha. Oha Sin Cara'ya bak. Legendary lan bu bildiğin. Gerçi Legendary'ler dört yüzlükte oluyordu değil mi? Oha! Çok pis atladım. yetmiş sekizlik. yetmişlerde. Bence Common Pack'ler biraz daha yüksek olsaydı daha iyi olurdu. üç sıfır o ye. Adam Mark Henry niye oynamadı ki? Bence bence o kadar lan bu kim? Bu tipsiz kim? Bence o kadar Sin Cara'yı geliştirene kadar bence direktmen şey yapabilirdi. Mark Henry'yi geliştirebilirdi bence. Stardust mı? Oğlum şu anda bana hiç gelmeyen iki tane adam geldi var ya. Yeşil şeydi ama Stardust tamam yeşil şeyde hiç gelmedi ama. Roman Reigns de gel, geldi ama şeyde gelmedi. Yeşilde gelmedi. Şu anda bana yeşilde gelmeyen iki tane adam var. Ben Stardust'a niyeyse alışamadım Stardust'a ya. Arkadaşlar bundan sonra da tam videolar on beş dakika olacak. Tam on beş. Oha tiplere bak. Oğlum şu adam çok korkunç görünüyor var ya, ben bundan korkuyorum. Artık millet gelişiyor yani. Lex Luger'ı da unuttuk abi biz. Niye biz Lex Luger'ı unutuyoruz abi? Hı? Kendime soruyorum şu anda. Niçin hep ben Lex Luger'ı unutuyorum? Ha ne bileyim. Hemen geliştirmeliyim. Oha. Neyse lan hazır getirmişken oraya kadar bir level daha atlattıralım. Pım pım çık pım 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 çık pım pım. Lan nereye uçtum? Aha tam yetti. Arttı bile lan oha.
Karizması var mı bunun? Ama bence şu anda en karizma bu bence. Tamam, güçlerinden dolayı değil de normalde de bence bu daha karizma tipi falan. King Barrett bence en karizmatik olmayan. Olmayan yani olmayan. Neden olmayan? Çünkü kendine King diyor bildiğiniz. Oha, legendary'si var adam. Ben bununla dövüşürüm. Kazanırsam super points gelir. Super points. Ama birincide oynarsa birincide oynarsa işler değişir. <laughs> İlk oynarsa ben de ilk super rare'imi oynuyorum şunu. Hayır. Hayır abi. Oha hayvan. Seth Rollins'i nereden buldun lan sen, o kadar geliştirdin? Abi şimdi Legendary oynarsa biz biteriz. Bu kendine pro diyor ya, bildiğiniz bu kendine pro diyor. O yüzden böyle bir isim koymuş. Ay böyle bir resim koymuş. Gelmemiş ama. He, ben bunu biliyorum arkadaşlar ya. üç kartı pro yapan birisi hem de Legendary'den seçme hakkı veriyor. Profil yapabiliyorsunuz. Pro yapınca üç tane kartınızı kendi Legendary kart şey profilini yapma şansınız geliyor bu arada. Darren Young. Big Show, we on the Big Show. Luke Harper. Oğlum uzun süredir bu adamı satmak istiyordum var ya. Bende vardı ama ilk paketlerden çıktığı için satamıyordum. Dur. Ha, geliştireceğim. Kaybedeceğim lan seni. Seni kaybedeceğim. This is Sparta. Burası Sparta koçum. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.